Evet neflerim. Sizi gizli gizli takip edenlerin amaçları ne istiyorlar? Bu kişiler bağımlı insanlar. Paraya, güce, öbür işe, siz anladınız. Yani insanlarla konuşun, bunlar fareler. <laughs> Bunlardan bir cacık olmaz. Kader. Sizi bir hazine olarak görüyorlar. Yani ne bu devirde zaten herkes ya zengin bir eril ya zengin bir dişil. Sizi stoklayanlar da bu kişiler. Ha, size şey yapabilirler. Biz evlenmek istiyoruz. Çok ciddiyiz. Bunlar narsistler. Bunlar fareler. Hiç bu topa gelmeyin. Siz kendiniz dimdik durun. Kendi duruşunuzu bozmayın. Bu farelere de eyvallah demeyin. Neflerim. Bunlardan bir cacık olmaz. Tutkuluyum, sana bağlıyım, sen benim güneşimsin. Sensiz olamam. Bunlar size açıklanacak. Ama sizi elde edemedikleri zaman da böyle fırtınalar kopacak. Lodos çıkacak. Başka kapıya anacığım. Sana bu kapıda ekmek yok.